Burası Yarımca Cuma Pazarı. İşte pazarın halini görüyorsunuz. iki bin yirmi beş yılındayız. Bu pazarın böyle olmaması gerekiyor. Bu vatandaş bunu hak etmiyor yani. Normalde kapalı pazar yeri olması lazım. O yok. Ama burası kazılmış. Bütün çamur Yarımca'ya gidecek. Ya bu Yarımca'nın halkı burayı bunu hak etmiyor yani. Daha iyi şartlarda bu işlerin yapılması lazım. Kapalı pazar olması lazım. Burada bir tadilat yapılıyorsa, bir bakım yapılıyorsa başka bir yere bu pazarın kurulması lazım. Hiç olmamış. Ya bunun bir an önce düzeltilmesi lazım. E, Grup Başkan Vekili sözü size bırakıyorum.
Sayın Meclis Üyem Erkan Uygun da aramızda şu an. Ee, görünen şu ki yapılan çalışmalar neticesinde hiçbir önlem alınmamış. Burada herhangi bir iş kazası da olabilir. Herhangi bir vatandaşımız burada ayağını burkup bir şekilde de e, kendine zarar verir.
Yani yolumuza bakmaktan sergileri, fiyatları göremiyoruz ya.
E, çok zor bir şey değil. Bakın teyzemiz de burada durumdan ne kadar rahatsız olduğunu anlatıyor.
Yani paça mı tutacağız, arabayı mı
Buradaki vatandaşlarımızın hepsi burada bu
Yani
tutacağız, ne yapacağız?
çamurla beraber evlerine gidecek.
Hayret bir şey ya. Şener Söğüt gezsin, sağda solda gezsin Şener Söğüt, yolları gezsin.
Buyurun bak biz bir şey söylemiyoruz.
işte bak teyzem sen söylüyorsun değil mi?
Teyzemiz gerekeni söylüyor.
Biz meclis üyesiyiz, belediye meclis üyeleriyiz. Geldik buraya bu hali gö- göstermeye geldik. Ya vatandaş bunu hak etmiyor. Kimse hak etmiyor yani.
Yani Sayın Şener Söğüt şu an mahallelerde bakın diyor, vatandaş soruyor biz cevaplıyoruz.
Yani ama
Buraya gelsin. Burada vatandaş sorsun, cevabı buradan alsın.
paça mı tutacağız, sergiye mi?
Her şey ortada.
Şimdi Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi olarak Cumhuriyet Halk Partisi İSU Genel Müdürü Ali Bey'e sormak istiyorum. Cuma Pazarı Yarımca bölgesinin en hareketli olduğu pazar. Evet, bir çalışma, altyapı çalışması yapıyorsunuz. Böyle görürseniz Gökmen Bey. En azından Cuma Pazarı'nı buradan değil başka bir kaydırabilirsiniz ya da bir önlem almanız gerekir buraya. Şimdi esnaf burada çamur içinde, vatandaş görüyorsunuz. Çamur içinde, pazar alışverişinde. Ya yıl iki bin yirmi beş yirmi üç yıldayız, böyle bir pazar mı olur?
Adam çamur dökmüş resmen ya.
Yani
Yani bu sizin işlerinizi de etkiliyor.
Resmen çamur dökmüş. Mucur değil yani. Resmen çamur dökmüş.
yani sizi de etkiliyor. Bu vatandaş gelmeyecek buraya.
Yani gelmiyor vatandaş, bak boş.
Bu çamur tabii.
Bekliyoruz, boş bekliyoruz.
Bütün bu çamur herkesin evine gidecek buradan.
Vatandaş yok. Adam abimiz haklı konuşuyor yani. Resmen çamur dökmüş adam buraya. Mucur dökmemiş ki.
Yani İSU'nun bu altyapı çalışmasına önlem vermesi gerekir. Vatandaşı mağdur etmemesi lazım. Cuma Pazarı Mimar Sinan bölgesinin en kalabalık mahallesi. Pazarın durumu yıl iki bin yirmi beş, vatandaş çamurdan evine gidecek. Ayak, ayakkabıları ne halde bak görüyorsunuz burada.
Binasına çıkacak. Bilmiyorum ki neden.
Ya buraya önlem alınabilir. Evet, bir çalışma oldu. Bir altyapı çalışması var. Saygı duyuyorum. Ama bir önlem alınması lazım burada. Bir önlemin olması gerekir.
Başkan be, bir de gideri söyler misin? Yağmur yağıyor, gider yok. Bak bir tane gider yok.
Evet.
Yağmur yağan yağmur nereye gidecek? İşte çamur oluyor böyle işte.
Abi işte söylüyorum başkanımıza.
Yani.
Söyleyin yani. Bak gider yok, bir tane gider yok.
Ya bugün vatandaşın ihbarı burada, halkın ihbarı, araba gezilmiyor.
Bakın yani.
Evet buyurun bakın.
İşte bakın yani.
Bak. Evet bu çamuru.
Rezalet yani.
Evet.
İşte vatandaşın vatandaşın isyanı burada. Herkes, bütün vatandaş isyan ediyor.
Böyle şey yapalım bakın işte böyle. Yani buraya önlem alınmaz mıydı? Buraya bir önlem alınarak bu pazar kurulur ya da bu pazarı başka yere taşımak gerekirdi.
Ve vatandaştan öğrendiğimiz kadarıyla çok uzun zamanlı bir çalışma. Büyükşehir Meclis Üyesi Erkan Uygun'un da dediği gibi daha farklı bir adreste pazar kurulabilirdi. Pazarcı arkadaşlarımız yönlendirilebilirdi. Şu an hem vatandaş mağdur hem esnaf mağdur.
Esnaf yatıyor abi. Esnaf
Acilen
Ya buna da şükür de bize gider yapmıyorlar, gider.
yatıyor yani.
Yağmur yağıyor, yağmur nereye gideceksin?
tüm yetkililerden, Körfez Belediyesi'nden, Büyükşehir'den, tüm yetkililerden acil bir önlem alınmasını talep ediyoruz. İyi günler.
Ya ben de İSSU Genel Müdürü'ne şuradan sesleniyorum Ali Bey. Evet bir proje, Mimar Sinan'a bir yatırım var, altyapı çalışması. Eyvallah doğrudur. Ama bunun sonucu böyle olmaması lazım. Buraya bir önlem alırsınız. Kazdınız, bırakmışsınız, vatandaş çamur içinde. Bunu her şekilde e, İSSU Genel Kurulu'na dile getiriyorsunuz. Çalışma yapıyoruz. Kocaeli için halkı çalışıyoruz. E vatandaş burada işte bugün pazar. Herkes çamur içinde. Bunun önlemini almanız gerekir. Bunun önlemini alıp bu pazarı kurmanız lazımdı. Vatandaş mağdur olmaması lazım. Çamur içinde evine gidecek. Esnaf sıkıntıda.
C H P'li olsaydı hapishaneyi boylardı.
Ya Allah korusun. <laughs> İzmit Belediye'mizin bir pazarı böyle olsaydı, bu şekil çamur halinde olsaydı maazallah bizi topa tutarlardı. İzmit Belediyesi'ne eleştirirlerdi. Ama işte görünen ortada. Şimdi esnafımız kendi bir çözüm bulmuş. Naylon çekmiş. Körfez Belediye'miz veya İSSU'nun Büyükşehir'in buraya normalde bu pazarın kurulmasıyla ilgili yapılırken önlem alması gerekirdi. Buraya bir çözüm bulması gerekir. Vatandaş bugün pazara çıkmış. Herkes çamur içinde, esnaf da sıkıntı içinde. Bunun önlemini alması gerekir. Böyle bir pazar olmaz.
Maalesef, maalesef.
Abim biz de vatandaşın şikayet için geldik. Biz belediye büyük belediye meclis üyesiyiz. Bu görüntü hiç yakışmıyor. Hiç yakışmayan bir görüntü. Ee, Ben sizin şeyinizi gördüm. Yani bu olmaz.
Yani bunu esnaf yapacağına bunu belediye yapması lazımdı.
Bunu belediyenin bir önlem alması lazım.
Bu önlemi belediye yapması lazımdı.
Bugün bu pazara bir önlem alması lazım.
Yani bunu
Çamur içinde ya.
Pazar açılacak dedi. Bir gün önce de gelir abi bitire bitire gidecek. Tabii öyle yapması lazım yani.
Abi cuma pazarını başka bir sokağa kaydırılabilir.
Bu uzun sürecek galiba bir de bu mevzu. Uzun sürünce tabii bu rezillik uzun sürecek yani. Bu rezillik yani. Yakışmıyor.
Evet. Sizin işlerinizi de etkileyecek bu çamur. Evet. Maalesef belediyemizin önlem almaması.